BusinessHT Live manşetten günaydın. Ben Zeynep Erataman. Bloomberg H T Para ve Sermaye Piyasaları Müdürü Ebru Usta ile birlikte karşınızdayız. Ebru günaydın, iyi haftalar.
Günaydın.
E, izleyicilerimizden Aslan Bey sormuş, diyor ki banka krizi bitti mi yoksa bankalar ameliyat masasında mı kaldı? Şimdi öncelikle istersen küresel bankacılık krizi e, neden çıktı? Her bir bankanın kendine özel bir problemi vardı. E, orayı biraz açmaya çalışalım. Çünkü böyle on bir on iki günlük zarf içerisinde dört banka battı, biri sallantıda haberleri geldi. Derken gözler Deutsche Bank'a kadar kaydı. Dolayısıyla bu iş artık kıtalar arası bir hal aldı.
Aslında bankacılık krizinde bankaları tek tek ele almak lazım. Çünkü Avrupa'da başka sorunlar var, Amerika'da başka sorunlar var. Aslında bunlar vücutta böyle hani çıban gibi bir şey olur ya, altta böyle görünmez, sonra böyle bir uç verir falan. Tam öyle bir şey oldu yani. Aslında geri planda çok fazla sebep vardı. İşte Avrupa bankalarında zaten hisse senetlerinde, hisse senetlerinden, fiyatlarından görüyorduk sorunları.
C D S'ler keza fırlamıştı.
C D S'lerde fırlamıştı. Bir yerden uç verdi diyelim. Böyle arka plandaki sorunlar da artık tartışılmaya başlanmış oldu.
E, aslında Avrupa tarafı değil de Amerika tarafından bir başlayalım istersen. Çünkü orada önemli sorunlar vardı. Banka iflasları vardı. E, banka iflaslarının ardından bu sabah gelen, sabah saatlerinde gelen haberle birlikte First Citizens Bank'ın S V B'nin kredilerini ve mevduatlarını satın aldığını görüyoruz. Amerika tarafında önemli görüşmeler oldu. İki haftadır devam ediyor. E, hafta sonu da devam etti. E, otoriteler tarafından görüşmeler üst düzey boyutta e, yani yapıcı çözümler bulunmaya çalışıldı. İşte sorunlu bankaların satılması gündeme gelmişti. Onlarda bir miktar daha çözüme ulaşıldığını görüyoruz aslında. Bununla birlikte Amerika piyasaları Cuma günü de artıda kapattı günü. Dow Jones Endeksi yüzde sıfır nokta dört, S and P yüzde sıfır nokta beş, Nasdaq tarafında yüzde sıfır nokta üç artıda, vadeliler de artıda. Avrupa'ya gelecek olursak Cuma günü İsviçre bankalarının ardından bu sefer Deutsche Bank'a sıçramış oldu kriz. Bununla birlikte Deutsche Bank'ta gün içerisinde yüzde on beşlik kayıplar gördük. Hatta grafiğimiz var, birazdan da ona bakarız, onun üzerinden de gideriz. Deutsche Bank'ın hisse senetleri yılın başından bu yana yüzde yirmi beş civarında, yani dörtte birini kaybetmiş. yüzde yirmi beş civarında düşüşte. E, Cuma günü de yüzde sekiz buçuk kayıpla tamamladı günü.
Hatta grafik geldi, istersen bakalım. Şimdi bu tabloyu biz gördükten sonra mesela Almanya Başbakanı Scholz diyor ki e, karlı bir banka Deutsche Bank e, sağlamdır, e, güveniyoruz, endişeye gerek yok.
İstersen oradan bakalım.
Şimdi yatırımcı öyle düşünmüyor ama öyle gözüküyor buradan.
E, Ocak ayında on iki nokta üç euroydu Deutsche Bank hissesi. Şu anda sekiz buçuk euro. Ciddi bir değer kaybı var. Aslında bu cuma günü ya da geçen haftalık bir olay değil. Tabii ki burada çok sert satışlar oldu son hafta ama onun öncesinde de zaten sorunlar vardı. E, şu tarafta da, yani son bir yıl öncesinde de sorunlar vardı. Bu, bu tarafta küresel risk iştahının işte yılın son aylarında artışıyla birlikte yine e, toparlanma olsa da on iki nokta üç Euro'dan sekiz buçuk Euro'ya çok ciddi bir değer kaybı var hissede. E, Cuma günü de asıl e, Cuma günü Deutsche Bank neden yüzde sekiz buçuk düştü, hatta yüzde on beş düşüşleri gördü. C D S'lerin yükselmesiyle birlikte. E, daha sonra gün içerisinde gelen açıklamalar oldu Deutsche Bank tarafından. E, burada Tier iki e, bonolarının daha erken ödeneceği açıklamasıyla birlikte bir miktar toparlanma yaşadı.
Hı hı.
Ancak yine de Deutsche Bank'taki satışlar diğer bankaları da etkilemiş durumda. Avrupa'da bizi de etkiledi. Ee, örneğin bizde de Borsa İstanbul yüz endeksi beş bin otuz bir puandan yüzde sıfır nokta altı civarında düşüşle kapanırken e, sanayi endeksi yatay kapandı. Bankacılık endeksi yüzde iki düştü bizde de. Bunun bir yansıması oldu Borsa İstanbul tarafına da. E, bankacılık hisselerini bugün de hem küresel tarafta hem de yurt içinde takip edeceğiz. Çünkü bankacılık e, yani Şöyle söyleyeyim, istersen birkaç not vereyim Deutsche Bank'la ilgili. Önemli çünkü Deutsche Bank e, özelinde söyleyelim ama bütün bankalar tabii ki önemli. Finansal sistemin e, düzenleyicisi, merkez bankalarıyla birlikte direkt çalışan, finansal istikrarın e, korunmasında da önemli görev yapan bankalar. Deutsche Bank'ta Almanya'nın en büyük bankası, bir nokta üç bir nokta dört trilyon euroluk aktifi var. Toplam elli sekiz ülkede seksen beş bin çalışanı var Deutsche Bank'ın. iki bin yirmi iki yılında da sekiz milyar dolar civarında bir net karı vardı. Bu anlamda da önemli olduğunu söyleyelim Deutsche Bank'ın.
Şimdi genel piyasalarda bu anlattıklarımız nasıl yankı buldu istersen rakam tablosuyla devam edelim. Çünkü cuma günü biz de borsa kapanırken bankalar yüzde iki düşüşteydi. En çok düşen sektör endeksi gün içerisinde diye geçti ajanslarda. Şimdi yurt dışıyla bizim işte ayrışmalarımız olduğunu biliyoruz. İçeride yerli yabancı ağırlığı olduğunu, yabancı takasının tarihi diplerde olduğunu biliyoruz. E, bizde bu tip banka krizleri ne kadar yankı buluyor mevcut kompozisyonuyla borsamızda sence Ebru?
Ee, geçtiğimiz hafta Avrupa'daki bankacılık krizinin ardından gelen çözümler, örneğin işte U B S ile Credit Suisse'in birleşmesi. Bunun sonrasında risk iştahı bankalar tarafında pozitif dönmü-, pozitife dönmüşken bizde tam anlamıyla dönmedi. Ama satış geldiğinde bize de geldi. Örneğin Cuma günü yüzde ikilik kayıp var.
Hmm.
Ee, öğleden sonra saatlerinde özellikle ciddi satış oldu. Ee, negatif ayrıştı. Biz de bizim hikayemiz daha farklı çünkü yüzde yirmi sekiz, yüzde yirmi dokuz civarında yabancı takas oranı var bizde. Düşük seviyelerde yabancı takas oranı. E, bizim borsa fiyatlamasında da daha farklı bir kompozisyon var. Yılın başından bu yana, yani geçtiğimiz yıl tabii çok yüksek seyirle artan bir borsa vardı. Ancak bu sene yılın başından bu yana yüzde sekiz buçuk civarında bir düşen borsa var. E, burada da farklı dinamikler var. İşte borsanın alternatiflerinin artması, işte seçim dönemine girmiş olmamız, bunlar fiyatlanıyor daha çok ama küresel bankacılık e, krizinden, risklerinden e, etkilendiği de diğer bir tarafta duruyor. E, bir miktar etkileniyor diyebiliriz aslında özetle. Ama farklı dinamikler de var tabii bizim için. E, ama şunu da altını çizmek gerekir. Bizde hacim son günlerde, son haftalarda düşüyor. Yani bu hacim artmadığı sürece tam bir yükseliş de olmuyor. Örneğin istersen tablomuza bakalım. BIST yüzün hacmi elli iki milyar T L seviyesinde gerçekleşmiş ki geçtiğimiz yılın son aylarında yüz elli milyar T L'ye yükselen bir hacim vardı. Şu an onun üçte biri kadar neredeyse bir hacim var. Hacim düştüğü için de tam yukarıya bir yükseliş, güçlü bir yükseliş göremiyoruz. Ancak yine de beş bin puanın üzerinde kapatmış olmamız önemli.
Şimdi e, kurlar tarafına da gidelim istersen. Çünkü risk iştahı böyle olunca işte küreselde oynaklıklar artınca e, bugün Bloomberg'de de yazı vardı. E, çılgın bir Mart ayı sona eriyor ama son hafta bile oynaklık yüksek kalacak. Özellikle tahvilde demişler. İşte Move Endeks'in iki bin sekizden beri en yükseklerde olduğunu söylüyorlar. E, kurlar tarafında yine İsviçre frangına gelen alımları onlar öne çekmişler. E, biz de içeride on dokuz sıfır sekiz altmış beşe yükselen bir dolar T L ile karşılaştık. Şimdi bu hafta neler etkileyebilir kurları?
Bu hafta geçtiğimiz haftalara gö-, göre daha sakin bir veri takvimi var hem içeride hem de dışarıda. E, yurt dışında P C E enflasyonu, Euro bölgesi enflasyonu takip edilecek. Cuma günü gelecek onlar. E, dolar T L tarafı için söyleyecek, e, aslında çok fazla bir şey yok. C D S'e bakalım istersen beş yüz kırk dört baz puanda.
Hı hı hı.
E, hazinenin, ekonomi yönetiminin yurt dışından döviz ve euro borçlanmaları oldu. P P K metninde de rezervlerin güçlü tutulduğu, tutulacağı bundan sonra da ifadeleri vardı. Yeni eklenen madde olarak bundan şunu anlıyoruz. E, işte seçime kadar en azından, e, önemli bir oynaklık olmamasını bekliyoruz.
Olmaması için.
Dolar T L'de, Euro T L'de, yani Euro T L tarafı daha çok pariteden de etkileniyor ama dolar T L en azından on dokuzun üzerine ka-, geçse de bu, bu seviyelerde, yani zaten Eylül ayından bu yana hemen hemen yatay bantta çok sınırlı yükselişlerle devam ediyor dolar T L tarafında. E, C D S takip edilecektir burada. E, beş yüz kırk dört baz puanda. Seçim fiyatlaması ile birlikte önemli bir değişiklik olmuştu geçtiğimiz haftalarda C D S tarafında. beş yüz onlara kadar inmişti beş yüz altmışlardan. Şu anda da beş yüz kırk dört baz puanda. on yıllık tahvil faizinde hafif hafif artışlar var. Bu, e, on yıllık tahvilde geçtiğimiz aylarda yüzde sekizlere kadar düşüş görmüştük. Şu an yüzde on ikilere çıkmış durumda. E, küresel piyasalara baktığımızda ise bugün neleri takip edebiliriz? Dolar endeksi yüz üç seviyesinde, e, Euro dolar paritesi bir sıfır yedilerde, o A B D on yıllıkları düşüşte üç otuz sekiz seviyelerinde. Senin de dediğin gibi V I X ve M O V endeksleri takip edilecek. Çünkü bankacılık krizinde V I X endeksi, oynaklık endeksi, korku endeksi dediğimiz V I X endeksi uzun süre sonra ilk kez otuz, otuzun üzerine çıkmıştı. Burada gerileme görüyoruz yirmi birlerde, yani bir miktar daha küresel korku endeksi sakin diyebiliriz bugün için. Petrol fiyatları da önemli Zeynep, çünkü petrol fiyatlarında önemli bir geri çekilme var. Ee, bizim için olumlu bir durumdu bu. Ancak bunun yansımasını beklerken, e, tekrar bir miktar daha zam geldiğini görüyoruz benzin ve motorin fiyatlarında. Bu da vergiler nedeniyle, çünkü örneğin on liralık bir benzin fiyatını aldığımızda, ele aldığımızda bunun yüzde altmış yetmişi vergiden oluşuyor ve bu tutarlar oransal değil, tutar bazında.
Hı hı.
Ya da işte yirmi lira benzin diyelim, yirmi liranın işte on beş lirası vergi. E, o kalan beş liralık kısımdan ancak düşüyor rafineri marjları olarak, e, fiyat olarak sadece o kısımdan düşüyor. Vergilerden düşmediği sürece çok tam olarak da yansımasını görmüyoruz. E, aslında ver, e, petrol fiyatlarının düşüşü hem enflasyon için bizde hem de e, cari denge açısından çok önemli.
Cari denge.
Burada hafif bir miktarda e, yukarıya gidiş görüyoruz yetmiş beş dolarda ama önceki aylardaki seviyelerin daha altında. Altın fiyatlarında e, yine iz-, izleyicilerimiz de çok takip ediyor bu tarafı.
Evet, onu bir konuşalım. Çünkü geçen hafta yine gram altında rekor vardı. Borsaya rakip mi diye konuştuk. Evet.
E, gram altında rekor, her gün rekor. Çünkü hem ons altın yüksekti, e, iki bin kaç şu anda e, önemli yükselişler görmüştük iki bin dolarların üzerinde. Hem de
İşte iki bin dokuza kadar gitti. Bu sabah e, bin dokuz yüz yetmiş dört dolar civarında hareketli.
e, gram altını çok takip eden var.
Doğru.
E, bundan sonra e, hem dolar T L'deki hafif hafif yükseliş hem de ons altındaki yükselişle birlikte gram altında neredeyse her gün rekor görüyoruz. E, ne olur diyorlar. İşte F E D beklentileri burada ons altın tarafında etki ediyor. E, bankacılık krizi etki ediyor. Bankacılık kriziyle birlikte güvenli liman algısıyla birlikte ons altına ve kripto paralara kayış oldu. E, şu an biraz daha sakin aslında bankacılık krizi. Bu tarafta gelişmeler önemli olacaktır fiyatlamalar üzerinde bundan sonraki günlerde de.
Şimdi şöyle bir bakıyorum, bu arada izleyicilerimiz yorum göndermek isterlerse ve soru göndermek isterlerse Twitter üzerinde bir sıkıntı var zannediyorum. YouTube'u tercih edebilirler. Onu da hemen bir kez daha belirtelim veya Twitter'dan bizim hesaplarımıza cevap vermek yoluyla da bize ulaşabilirler. Az önce Aslan Bey'in sorusunu oradan örneğin yöneltmiştim. Çok kısaca belki onu hatırlatmakta da fayda var. Şimdi bu hafta içerisinde biz yine merkez bankalarını biraz izleyeceğiz herhalde. Çünkü Lagarde'ın bir konuşması var. Bizde P P K özetleri var. Yerel Fed başkanlarından konuşanlar olacak. Onları göreceğiz. E, S and P'nin Türkiye ile ilgili bir not değerlendirmesi var e, Ebru zannediyorum değil mi takvimde bu hafta? Oradan bir şey beklenmiyordur diye düşünüyorum ama ne dersin?
E, S and P'de notumuz yatırım yapılabilir seviyenin beş kademe altında. Geçtiğimiz günde, geçtiğimiz haftada Fitch'in değerlendirmesi vardı planlı. E, orada da bir değişikliğe gitmemişti Fitch değerlendirmesinde. Fitch'in değerlendirmesi de yine yatırım yapılabilir seviyenin beş kademe altında. Bir de Moody's tarafında bir notumuz var. O da yatırım yapılabilir seviyenin altı kademe altında. S and P Cuma gece saatlerinde e, not değerlendirmesi yapacak. Gelmesi durumunda bazen de açıklamaya da biliyor takvimde yer alırken. E, gelmesi durumunda B, B seviyesinde notumuz, herhangi bir değişiklik sanıyorum beklenmiyordur. Çünkü mevcut durumda zaten yatırım yapılabilir seviyenin beş kademe altında, ancak en son Eylül ayında bir değerlendirme yapmıştı S and P. E, negatif olan görünümü durağana, B artı olan kredi notunu da B'ye çekmişti. E, mevcut durumda beş kademe altında, herhangi bir değişikliğe gidilmesi de beklenmiyor.
Takip edeceğiz. E, ajandada bu hafta olan maddeleri bugün de yine reel kesim güven endeksi ekonomik e, yine e, anlamda takip edeceğimiz önemli bir e, veri kapasite kullanımı ile beraber saat onda gelecek. E, onu da Ebru Usta ile birlikte e, saat dokuz kırk beşte e, Bloomberg H T ekranında piyasa masasında ele alacağız diyelim ve bugünlük de BusinessHT Live manşeti böyle noktalayalım efendim. Hoşçakalın.